Güzel gitmiştim ama biliyor musun? Aa,
Abi şeyi jöleyi alacağım diye geri döndüm ya.
burası sana çarpıp birbirimize temas edebiliyoruz.
Bence biz çarpamıyoruz ya birbirimize.
Yok oğlum, ben az önce sana <laughs> çarpıp suya düştüm.
Umarım enerjim bitmez.
Bitince içersin ya. Anan. Canavar yakaladı beni reis.
Kanka ben kaçıyorum ama umarım.
Ben kapıları açtım, sen yardır. Hepsini açtım kapıları.
Kapılara geldim ben şimdi. Açılıyor şu an.
Koş koş. Kapalı olan kapılara dikkat et. Kapalı varsa ona göre koş.
Ha. Ah be, yakalandım abi ya.
Kapalı mıydı kapı?
Kapalıydı. Ha, geçerim diye hemen koştum da çıktı.
O parkur kısmı değil mi?
O şey işte kapılardan ya. Geçtim ki bütün kapıları, sonuncusunda yakalandım galiba.
Lan baga mı girdim?
O tık tık sesi geliyor ya, o haber veriyor zaten çıkacağını sana orada.
Ha, her kapıda yok yani.
Sen de şey sesler duyuyor musun o sesleri sen o şeydeki?
Ananı ya, yakaladı ya kanka. Konuşurken oynayamıyorum ya.
Kanka zaten bir siren çalıyor. Bir Bertan bir Eray konuş.
Kanka kapılar açıkken gelmiyor diye biliyorum ben. Kapılar açıkken de mi geliyor?
Yok gelmiyor, ben şey diyorum, hayır. Ses geliyor mu sana da kapıya vurma sesi. Haber veriyor sana önceden.
Ha, onu dinlemiyorum. Onu dinlemiyorum ki hiç.
Çıkacağının haberini veriyor sana önceden demek istiyorum.
Bakarım gidebilirsem oraya bir daha bakacağım.
Yanlış duymadıysam ben eğer. Ben geldim bu arada oraya.
Ben koşuyorum şu an şeydeyim. Sulu yer.
Kapılar açık şu an.
Kapılar açıksa sıkıntı yok.
Evet kapanacak şimdi. Koşuyorum ama.
Hay. Kanka ben elimi ayağım... Ya. Burada düşüp düşüp duruyorum ya. Gerçekten.
Geçtim orayı.
Helal. Kapıları mı geçtin?
Aşağı atladım. Umarım ölmemişimdir. Ah geçtim.
Kaçtı diyor sana.
Kaçtım oh.
Beni de almıyor mu?
Aldı mı? Oo Bertan. Benim animasyon girdi ha, sinematik.
Beni almıyor. Oha, sinematik mi varmış bu oyunda?
Yani çok kalitesiz ama evet.
<laughs>
O karanlıkta bir şey var. Ne? Ne yazdığını göremedim. Ha. Şu kadar zamanını aldı. 0 saat 5 dakika. Kaçtın diyor.
Ha, süresi var. Süresini söylüyor sana.
Ama mağara benzeri bir yere düştüm. Sonunda çukur var. O çukurdan aşağı atladım. Kadın düştü. Ayağa kalktı. Etrafa baktı. Orada da bitti. Galiba bir tane yaratık vardı karanlıkta.
Aa, kapılara geldim. Lan ne oldu?
Ben galiba exit deyince server'ı kapattı.
Duymuyorum kanka seni. Aa, beni de mi aldın sen?
Hayır, ben exit deyince server'ı kapattım muhtemelen. Bana bir tek exit yazıyordu çünkü.
Ne yapacağız? Devamı yok mu oğlum bunun devamı?
Bitti işte bu. Devamı şey.
E bizi başka bir level'e atmıyor mu oğlum bunun sonunda?
Benim
Keşke beni bekleseydin lan.
o gördüğüm mağara olması gerekiyor.
Geçiyordum oğlum, kapılardayım dedim sana.
Kanka bilerek kapatmadım ki. Abi mağara şeyi vardı ama ya. Görüntüsü vardı.
O zaman biz o Abandoned Office'ten diğer bölümleri de oradan açıyoruz.
Arkadaşlar biz bir videoyu bitirelim burada da. Şeye göre devam ederiz. İlerleme şeyini bulunca.